Hepinize merhaba arkadaşlar, mekanıma hoş geldiniz. Stardew Valley'in yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim. Geçen bölüme çok tatlı bir yorum gelmiş. Beni çok mutlu etti. Rahatlıkla seriye başlayabilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Buraya bir yere de koyarım. Yorum atan arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Efendim geçen bölüm çilek alıp ekmiştik. Festivalimizi yapmıştık. Şimdi hemen çok hızlıdan bir hava durumuna bakalım. Bugün yağmur var. Çok iyi sulama derdimiz yok. Ay yatağı aldım yanlışlıkla. Hava durumu ne dedi göremedim. Yarın güneşli olacakmış. Falcımız ne diyormuş? Hayatı zorlaştırma. Aa, hiç hoş değil. Topraktan geçinmek ne diyor? Ahududu mevsimleri geldi. Kırsal boyunca çalılar buz sulu ve harika meyveleriyle dolu doldu taştı. Üstelik toplanması bedava. Ahududu toplamak güzel ek gelir elde. Şimdi şöyle. Evet on beş ile on yedisi arası mıydı? Öyle bir şeydi. Su derdimiz yok. Bugün sulama derdimiz yok. Şuradaki havuçlar olmuş. Onları hemen toplarız. Merhaba canım. Bahçeyle uğraşmaya yeni başladığını biliyorum. Sana ufak bir tüyo vermek istiyorum. Çoğu ekinler tek bir mevsimde yetişir. Baharda ektiklerinin hepsi yaz geldiğinde ölecektir. Yani önceden planını yapmalısın. Büyükanne evliyim. Büyükanne ile ilgili aranızı iyileştirdikçe, sohbetinizi arttırdıkça bu tarzda size çok güzel tüyolar veriyor. Kurabiye falan filan da yolluyor. Tarifler de veriyor. Büyükanne ile aranızı yapın. <laughs> Kısacası büyükanne ile aranızı yapın. Yabani havucu yeme. Geçen bölüm bize iki tane tişört gelmişti. Onların birini de giyelim mi? Üstümde ne var? Şahane pelerinim var. Hadi bu bölüm kalpli tişörtle oynayalım. Tamam. Şimdi burayı sulama derdimiz yok. Gidip şey yapacağım. Maden yapacağız. Madeni neden yapıyoruz? Çünkü geçen bölüm söylemiştim fıskiye olayını. Hemen şu aşağılara bir yerlere fıskiye yaparsak çok tatlı olur. Buradan alıp maden sandığına koyabileceğim bir şey var mı? Hadi bu eseri alalım. Bunu buraya koyalım şimdilik. Üst başı da buraya koyalım. Çanta alsak çok mu- muhteşem, mükemmel, muazzam bir şey olabilir. Havuç elimde kaldı. Havucu da buraya attım. Ma mecbur. Tamam, şu an çok üst başta bir şey yok. O zaman madene gidiyorum. Madene gidemiyorum. Çünkü neden? Çalılardan dut toplamamız gerekiyor. Hmm. Şimdi yani mecburen bu bölüm biraz dut toplayacağız. Etrafı gezeceğiz. Hop şunu aldım. Şu çalılarda oluyor. Bu tarafa gidebiliyoruz. Bilmeyen varsa. Şu çalılardan dut toplayacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Madene gitmeyi ben de isterdim ama gidemiyoruz. Biraz da meydandakilere bakalım. Burada neler varmış. Size bu kadar yürümeyi göstermeyeceğim. Tık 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 toplarken görürsünüz diye düşünüyorum. Ya ben buraya geldim ama şimdi maden arabalarımız olmadığı için aşağı yukarıya çıkmak çok külfet. Artık şu alandaki dutlara bakamayacağım. O yüzden madene gireceğim. Sanki maden daha cazip geldi. En azından biraz demir yapalım ki fıskiye yapabilelim. Hop. Bugün de şansımız çok kötü bu arada ama.
E bir şey vermedi mi? Vermedi galiba. Hop girdim. Aa, çok şey yapmayı düşünmüyorum. Buraları da hızlı hızlı geçerim diye düşünüyorum. Çünkü çok sıkıcı yani buralar artık. Gerek yok izlenmeye. İzleme, izlenecek bir şey yok yani. Aynı katlar ya bir de. Aha. Az. Of ya. Allah kahretmesin seni. Üstüm doldu bile mi? Sepi atabilirim. Bakır atamam. Ya slime şeyini almayalım hadi. Allah kahretsin ya. Neyse artık üç dört vuruşta öldürebiliyoruz en azından. Bu şey bu arada. Yengeç, çünkü boş kattayız. Kiraz bombası geldi. Çok iyi. Neden biliyor musunuz? Bakın şimdi. Merhaba arkadaşlar. Size küçük bir sürprizim var. Görüşürüz. Ama hiçbir işe yaramadı gibi. Keşke sürprizim olmasaydı sanki. Ey Allah'ım.
A few moments later.
E bir şey söyleyeceğim. Ben bütün katı temizledim ama merdiven gelmedi. Merdiven? Aa. Alo merdiven. Sen nereden çıktın? Aha köşede varmış. Çok şükür. Aha. Kutuyu kırıp aşağı iniyorum. yirmi beşinci kat. otuzda mıyız Emir ya? otuzdaydı galiba. Git. Git. Git Allah'ın belası git. Hop. Kaçtım aşağıya. Canım da çok az ya. Oo ne bu? Topaz mı o? Topaz. Neyi atacağım ki? Neyi atacağım ben topaz için? Bakıra attım artık. Yapacak bir şey yok. Yosunları yemiyorum bu arada. Çünkü yosunlar ileride craft için önemli. Kuars var. Buna da çarpmazsın be. Bana koşacak. Hop. Dojladım. Anasını.
Bir şey ya, bir şey bir şey. Mecbur, mecbur yiyeceğim. <laughs> Yosunları yemiyorum bu arada. Çünkü yosunlar ileride craft için önemli. Mecbur yiyeceğim. Enerji de vermiyormuş. Ay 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 ay. Allah. <laughs> Çok dardayım. Sağlık vermiyor. Git Allah'ın belası. Git sen de git. Mahvolduk, mahvolduk. Mahvolduk. Aha. Mahvolduk, mahvolduk. Allah'ım ne olur merdiven. Ay bütün ceot çıktı. Taşları at. Yapacak hiçbir şey yok. Ya git, onu değil ya. Ay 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 git git git. Hiç hiç seninle şu an işim yok. İndim aşağıya yirmi sekiz. Hadi az kaldı. Yalnız enerji de çok az kaldı. Aa, vagonlu kat. Ay Allah'ım yarabbim. Şuradan mecbur ahududu yiyeceğiz. Asla istemiyorum ama mecbur. Ahududularla reçel yapabiliyoruz bu arada. Aa, demir parçası. Bir parça bir parçadır. Hmm, ne atacağız? Bunları bile atmayı şu an mecburen okeyim ya. Bu kadar topladık. İyi de toplamıştık ama yapacak bir şey yok. Kattaki vagondaki kömürü almayacağım. Çünkü zaten alamıyorum. <laughs> Enerji bitiyor. İki kat inemeyiz. Mümkün değil. Ahududu yemek istemiyorum. Pırasa yesem daha iyi. Pırasa da istemiyorum ama ne yapayım? Taşı at da en azından bakırları toplayayım. Şuradaki bakırları da gideyim toplayayım bari. Saat de on oldu. Ay. Aa, onlar çarpıyormuş öyle. Onların çarptığını bilmiyordum. Onların çarptığını bilmiyordum. Onları bilmiyordum, bilmiyordum, bilmiyordum. Git sinek git, Allah kahretmesin git. Git ne olur git ya. Salaklar da kurtken çarpabiliyormuş. Aha. Oha ne kuvars var lan bu kadar. Hmm. Merdiven var mıdır hazırda merdiven? Bok vardır. Şansımız yok ki hazırda merdiven olsun. Kaç enerji kaldı? yedi kaldı. yedi kaldı. Son kat ya lütfen. Belki merdiven. Belki merdiven. Hazırda merdiven. Aa, kutu katıymış burası. Bunları almayacağım. Aa, mantar var. Ama kırmızı. Uykusu geldi. Uykusu geldi.
Bir şey oldu. Aa, görev. Görevimiz oldu. Bakırları atacağım şimdi. <laughs> Şimdi bakırları atacağız mecbur. Ay yorulmaya başladı. Başlama başlama. Nerede? Allah rızası için merdiven. Ne olur merdiven. Ne olur merdiven. Yalvarıyorum merdiven. Ne olur merdiven. Lütfen merdiven. on enerji kaldı. Saat elli geçiyor. Ah, merdiven. Merdiven merdiven. Aç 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 aç. Çık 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 çık. Aa, koş koş koş. <laughs> Koş koş koş. Evde gidemeyeceğiz muhtemelen. Yarı yolda bayılırız artık. Yapacak hiçbir şey yok. Şuradakileri de en azından toplayalım bu yukarıdan geçerken. Bayılacağım hala şey derdindeyim. Ahududu derdindeyim fark ettiyseniz yapacak hiçbir şey yok. Neyse evimin bahçesinde bayıldım. Hiç dert değil. Bayılmayız bile belki, biliyor musunuz? Yok, yetişemiyorum. Yetiştik mi? Yetiştik mi? Yetişemedik. Olsun, sıkıntı yok. İyi, enerjim full uyandık en azından. Yarın açık olacakmış. Oo, herkesi iyi talih bırakmak için diyor. Bugün şansımız iyi. Allah seni kahretmesin karga gibi. Çileği yedi ya. Ama dün gece seni bulduğum için şanslısın. Sen baygınken birisi ceplerini karıştırıyordu. Ha, Linus bulmuş bizi. seksen küsur vardı, yetmiş küsura düşmüş. Sevgili komşum, umarım yeni evine alışabilmişsindir. Bu mektubu sana Pierre'in artık gübre de sattığını duyurmak için yazıyorum. Neden dükkana uğrayıp birkaç düzine gübre almıyorsun? Birkaç düzine. Hmm, tamam Pierre. Birkaç düzine gübre alırım senden. Paramız yok aslında. Olsa şu cihatları açtırabilirdik bugün ama maalesef. Ama bugün güzel bir maden yapabiliriz. Tarlayı sulayıp geliyorum. Şimdi burayı suladık ama <laughs> gördüğünüz üzere hiçbir şekilde enerji kalmadı. Ama fark eder mi? Hayır. Neden? Çünkü bizim havuçlarımız var arkadaşlar. Evet, çünkü bizim artık inanılmaz büyülü havuçlarımız var. Hop, yiyoruz. Tak, enerjimiz mis. Bir daha yiyoruz. Tak, enerjimiz bir daha mis. Şimdi aşağıya, ben diyorum ki niye alamadım? Aşağıya gidiyorum. Çalılıklardan ahududu toplayacağım. Buraları size çok göstermem diye tahmin ediyorum. Çünkü haritayı gezeceğim. Yani dümdüz harita gezeceğim gerçekten. Bu ayın on üç değil pardon on beşi ile on beş, on altı, on yedisi olması lazım. üç gün. Bu şekilde buradaki çalılıklarda ahududular oluyor. Bunları toplayabiliyorsunuz efendim. Bunları toplamak ne fayda sağlıyor? Yani işte buradan başka herhangi bir şekilde ahududu elde edemiyoruz diye biliyorum ben. Yanlış bilmiyorsam. Öyle olması lazım. Bunlardan reçel meçel yapıyorsunuz yani. Ya da oyun başında satmak isterseniz satabilirsiniz.
Buradaki ormanda ama bayağı oluyor işte. Daha ileriki zamanlarda da bir özellik açıp bunlardan çift çift alabiliyorduk. Ama onu neyle yapıyorduk tam olarak hatırlamıyorum. Birlikte tekrar öğreniriz. Gelmişken şuraya büyücüye de bir selam mı verseydik ya? Bunun arkadaşlığımız önemli çünkü. Bir an önce geliştirmek lazım. Merhaba büyücü, ne haber? Ben de sohbet etmeye geldim. Yok, önemli bir şey, öyle sohbet edeyim diye gelmiştim. Görüşürüz. Kovulduk bu arada fark ettiyseniz. Bu arada burayı gezerken buradan aşağıya inin. Çünkü o tarafı şimdi birazdan göreceksiniz. Rahatlıkla alabiliyoruz. Aa, dürtük ne haber? Dürtük ne haber? Dürtük. Bu da şapka satıyor. Papyon mapyon da satıyor gerçi o. Şimdi buradan buraya gittikten sonra şu tarafa girdiğinizde o demin dedim ya hani buraya girmenize gerek yok. Diğer tarafa gidip aşağıya dolanabilirsiniz dümdüz diye. Oranın diğer ucuna çıkıyor. Zaten gölün etrafı işte oradan anlayabilirsiniz. Bu tarafa doğru biraz gidip bakarsak buradakileri aldık zaten değil mi? Evet, yok. Tamam, eve gidebiliriz. Oo, buralarda neler varmış? Aa, aa, madene gitmeden önce şey yapalım. Ne onun adı? Bir tane korkuluk yapalım. Şimdi odun, kömür, lif. Odun, lif, kömürümüz var mı? Var, tamam, iyi bari. Şuraya bir tane aptal kargalar yemesin. Buraya koydum. Şurada bir şey yanıyor. Birine hediye ver. Hmm. Birine hediye ver. Kime ne verebiliriz? Şu an kimseye bir şey veremeyiz. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Linus'a verebiliriz. Linus'a bir tane bundan götürelim. O zaman ben gidiyorum madene. Madene gitmeden önce tabii ki her zamanki klasik hareketimiz. Bu değil lan. Dün ne vardı ya? Dün ne varmış? Ha tamam, on beş ile on yedi arası şey. Ahududu değil mi? Bu niye böyle ya? Ahududu olması lazım. Akşamki kitap kitap
Her hepsi bana arkadaşlar bakın yapmak zorunda değil.
akşamki kitap kulübüme götürmek için iri ağızlı levrek. Kitap kulübüne. Akşamki kitap kulübüne götürmek için iri ağızlı levrek. E, Jody, kitap kulübüne niye iri ağızlı levrek götürüyorsun bilmiyorum ama enteresan bir arkadaşsın.
Merhaba, bak sana ne getirdim. İyi buluş, yabani şeyleri yemeyi severim. Teşekkürler, biliyorum. Buna böyle yabani şeyler getirdiğiniz zaman mutlu oluyor. Aa, Abigail merhaba. Beni duymayacaksın ama olsun. Aa yok. Dünden dolayı keyfin yerinde değil mi? Seneye bu kadar şanslı olmayacak. Ha şey, yumurta şöleni. Şimdi buradan ne demir toplarsak kâr. Çünkü fıskiye yapmak istiyorum. Gerçekten fıskiye yapmak istiyorum. Aa şey katı. Kemik kat-, katı. Yarasa marasa gelecek ya. Üf. Kat çok sıkıntı bir kat ya. Kahretmesin. Abi neden bu kadar fazla geliyorsunuz peki? Arkadaşlar. Umurumda da değil niye bu kadar fazla geldiniz. <laughs> Ben aşağı kaçar. Şu kıyıdan kıyıdan. Aa merdiven çıktı ama şunu bir alalım da bir şey de çıkmadı. Şunları... Ölmeyi düşünür müsünüz acaba? Soruydu yani sadece. Cık, görmüyorum ki. Aşağı merdiven açtı olur. Ya bu otuzdan sonrası böyle miydi ya? Sanki böyle değildi gibi. Allah kahretmesin. <laughs> Geliyor. Geliyor, geliyor. Bir yerde kıstırabilsem. Varmış orası. Yer karanlık zannettim. Aha. Çok iyi. O merdiven var. Taşı da alayım da hocam ben yine de. Kaçtım. Görüşürüz. <laughs> Vuramadı enayi. Gene geliyorlar. Merdiven miydi oradaki? Yokmuş. En azından burası daha aydınlık. Demir kırktan mı çıkıyordu? kırktan sonra mıydı? Galiba kırktan sonraydı ya. Uykusun mu geldi? Nereye uykun geldi? Ay on iki olmuş. on iki olmuş, on iki olmuş. otuz yedi. <laughs> Köşe kapmaca oynadım. Demir bulamadık. Mecbur gidiyorum çünkü enerjim de yok. Şey, ay, bayılmak istemiyorum. Bayılmadık, bayılmadık. Geldik.
Güzel. Güzel. Maden uzmanlığı kazandık. Olur. Tamam. Şimdi. Ha, polenler yağacakmış. Olur. Falcı ne diyor? Aa, hayatınızı zorlaştırmak için diyor. Kırmızılardan salatası yapmayı zaten bilmiyor muyduk? Biliyormuşuz, evet. Oo, bunlar olmuş. Çok iyi. Bunları hemen bunları mağara şey man, maden kısmına hop attık. Tamam. Ben yine burayı sulayıp geliyorum. Tamam, sulama bitti. Yine birazcık azıcık en azından enerjimiz kaldı. Bu arada bayağı şey çıktı. Pırasa çıktı. Bu çok iyi. Patatesi atamadık. Yer kalmadı. Bunları <laughs> ben mecbur buraya atacağım. Havuç değil. O zaman ben yine madene gidiyorum. Çünkü fıskiye. Burada yine bir görev var. Kuvars arıyor. Aa, olur. Kuvars olur. Şunları da bir karıştırayım. İçimden geldi. Merhaba Linus. Gel konuşalım. Tamam. Tanımıyorsun. Tanıyacaksın. Şimdi bunları buraya atacağım. Hop girdim. Ay. Fulya üstüme geldi. Onları sonra alırız. Yere bu şekilde attığınız zaman kaybolmuyorlar. Hadi kırk lütfen. Aha. Çok iyi. Hemen havuç, hemen havuç. O kağıt çıktı, güzel. Gelme işte, gelme. Ama defol git. Ne geliyorsun? Git ya, gelme ya. Üf. Kaç kaç vuruyor ki? dört dört vuruyor. Kazmayla kafasına geçirdim. Gördünüz mü? <laughs> Git buradan. Ya git ya. Allah'ın belası. Git git. Gitten niye anlamıyorsun sen? Heh. Karanlıkta da merdiven çıksa göremeyeceğiz ya. Aa çıktı. Aa şey. O dur bunu alayım. Aa güzel, gök zümrütü verdi. Ne? <laughs> Şaka mı? Peki. Aa burada da var. Aa buradan da gök zümrüt verdi. Onlar şey e, bütün maden yani işte topaz, gök zümrütü, elmas, zümrüt, yakut falan on değerli taşlardan herhangi birini verebiliyorlar. Arkadaşlar ölürse inşallah. Aha. Oh be. Ne verdin? Sapan. Hmm, olur. Sapan alındı. Tamam. Şimdi bu kattan aşağıya artık şöyle bir taktiğimiz olacak. Maden kazmak istiyorsanız bu bir taktiktir.
Şimdi bir dakika vereceğim taktiği. Bir saniye bir havuç yiyeyim. <laughs> Taktiği vereceğim. Bu kattaki demirleri aldım ya, yukarı çıkıyorum. Madenden ayrılıyorum. Hop, kırkıncı kata inip aşağıya tekrar iniyorum. Bakıyorum ki aa, burası yenilenmiş. <laughs> Bu şekilde maden kasabilirsiniz. Özellikle bir madene ihtiyacınız varsa. elli tane de taş var ya. elli taş atmak istemiyorum açıkçası. İşim yok. Çıktım. Tık geri iniyorum. Bakın bir kuars daha. Bunlar da şöyle kestiğiniz zaman kömür veriyorlar. Ama tabii biz kömür şu an yerimiz olmadığı için alamıyoruz. Orası apayrı bir durum. Öyle artık. Arkadaşlar ölür müsünüz? Yarasa geliyor. Aa, bunu almamız lazım. Bundan vazgeçebilirim. Yapacak bir şey yok. O önemli. Şunu da demirlerini aldım, aşağı ineceğim. Bir tane demir kaldı. Kaç! Şuradan şu ucundan bir bakalım. Bir şey var mı? Bunlardan da güzel kömür kasardık da şeyimiz yok ki. Yerimiz yok. Bunları bu arada kesmezseniz onlar sağdaki soldaki taşları kırıyorlar. Bayağı kırıyorlar yani. Bir şey yokmuş. Yukarı çıkacağız. Oo, güzel demir var. Ya kardeşim niye geliyorsunuz ya? Neden yani? Burada buradaki taşları artık zor kırıyoruz. Fark ettiyseniz öyle tekte inmiyorlar tık tık tık. Ay gittim, ne oldu? Hiçbir şey yapamadım. on beş demir oldu. üç tane yapabiliriz. Eve gidelim o zaman. Eve gidip yapalım şeylerimizi. Hop geri geldim. Şimdi fıskiye için. Bu arada bizde daha küçük fıskiye var. Sadece dört tarafa yapan. Bir bakır. Ay, şey yapmadık ya. Fırın yok fırın. La bizim fırınımız yok. Dur kömürleri al. Alamıyorum bir dakika. Bunları at şöyle bir. Kömürü al. Bakırı al. Şeyi al. Fırın yaptık. Bunlar sekleniyormuş. İyi güzel. Hop. Buraya koydum. Bir bundan. Bir bundan. Beş tane cevherli bir külçe oluyor bu arada. Bir de kömür kullanıyor. Bunları da şuraya şimdilik. Onları ver lan, geri ver onları. Bunları attım. Sapanı da buraya attım. Şu anda kullanmayacağım. Taşı da şu kendi yerine attım. Sandıklar çok kötü ama bir hiç odunumuz var ya. Bir de sandık yapalım şuraya. Şu deniz mahsullerini de buraya koyarız. Şu yosunu mosunu şunları.
Ver bunu. Sandıklarda yer açılsın. Bunları at buraya. Bunlar suyla ilgili şeyler. Burada var mı öyle bir şey? Var tabi, balıklar var. Bunlar da... Yeme balığı yavrum. Balığı yeme. Salak mısın? Balığı niye yiyorsun? Şunun yerine hop hemen bir tane atalım. Mis gibi. Ha? Şimdi bizim görevimiz oldu mu? Madene dibine ulaş diyor. Tamam. Hmm, Jody'ye levrek götürsek iyi olabilirmiş. Son günmüştü. üç yüz de para veriyormuş ha. Levreğimiz var mıydı? İri ağızlı levrek istiyor Jody. İri ağızlı levreğim de yokmuş zaten. Bunu buraya. Şuradaki patatesi de alabilirim artık. Şunlar niye burada kardeşim ya? Bir yer yok diye orada. Niye orada? Tamam. Güzel düzenlendi. Bir bakır daha oldu. Demir biraz uzun oluyor bu arada. Yapacak bir şey yok. İki bakır var. Şuraya da demir atayım. İki iki olsun en azından. Demirimiz oldu. Böyle bir demir daha hemen. Hop attım. Şimdi ilk fıskiyemizi yaptık. Hop şuraya hemen. Daha fazla ocak yapmak isterim aslında. Ocak mıydı bu? Evet ama yapamıyorum çünkü bakırım yok. Bakır cevheriyle yapılıyor. Diğer demirimiz de oldu. Ay. Heh. En azından sabaha biraz daha az işimiz var. <laughs> Bakır oldu. Demir de olsun. Fıskiyemizi koyup yatalım artık. Anda oldu. Uykumuz da geldi. Hepsi aynı anda oldu. Çok güzel. Bunu da aldım. Bunu da şuraya koyayım madem ya. O zaman yatabiliriz. Efendim bu bölümün burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi tıklayarak fikrinizi belirtebilirsiniz. Daha detaylı fikir için de yorum yazabilirsiniz. Genel olarak beni sevdiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.